Yatır!
Ali dayan. Şimdi seni hastaneye yetiştireceğiz. Ne olur dayan aşkım.
Hadi oğlum hadi durmayın. Yürüyün bakalım. Yürü bu tarafa.
Aşkım dayan. Bak kurtulduk artık. Şimdi çıkıyoruz buradan. Ali. Ali. Aşkım dayan ne olur. Ne olur bırakma beni. Ne olur dayan aşkım.
Abi dayan. Dayan abi, şimdi yetiştiriyorum seni doktora.
Dur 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 kardeşim dursana. Dur.
Ali abinin durumu hiç iyi değil abicim.
Onu biz de görüyoruz. Ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız Ferruh? Hemen bir hastaneye götüreceğiz Ali'yi.
İyi de bu şekilde hastaneye gidemeyiz. Anında enselerler bizi.
Ya anlamıyor musunuz? Ali ölüyor. Hemen acile götürmemiz gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika. Ben bize yardım edebilecek birini biliyorum.
Abi gazla o zaman. Allah'ını seviyorsan gazla.
Gel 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 gel.
Tamam geldim.
Allah kahretsin.
Tamam ben aldım. Hadi.
Çek. Çek.
Hadi beyler hadi.
Dikkatli olun.
Hadi. Hadi çabuk. Çabuk.
Tamam ayaklarını tuttum.
Yavaş, yavaş.
Hadi dayan abi. Az kaldı.
Tilki, nereye geldik? Neresi burası?
Bizim Doktor Gürcan'ın kliniği. Kendisi çok iyi bir arkadaşımızdır. Daha önce birkaç soygunda ben ve Boncuk yaralanmıştık. O zaman da idare etmişti bizi.
Tamam abi hadi çabuk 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 hadi.
Hadi. Kaldır kaldır.
Ali'nin durumu çok ciddi. Ya böyle küçük bir klinikte gerekli müdahaleyi yapabileceklerini zannetmiyorum.
Merak etme. Bizim Gürcan süper doktordur. Her iş gelir elinden.
Ali abinin bilinci açık olsaydı emin olun o da kendisini buraya getirmemizi söylerdi. Gürcan!
Hadi be Gürcan uyan artık. Gürcan.
Gürcan ne yapıyorsun oğlum hadi.
Biziz Gürcan. Tilki ben.
Dayan. Dayan aşkım.
Ben de Ferruh. Bak Ali abi de burada. Aç şu kapıyı artık ya aç.
Ama kendisi şu anda telefona gelemiyor. Vuruldu.
Yine ne oldu abicim ya? Ne istiyorsunuz yine benden?
Ali abi vuruldu. Durumu ciddi. Hadi aç şu kapıyı girelim içeri. Hemen bir müdahale et hadi.
İlla benim başımı da yakacaksınız yani.
Ya aç lan uzatma hadi.
Aşkım dayan.
Gürcan bizi çok sever. Bir dediğimizi iki etmez. Aç hadi be.
Heh bravo.
Neredesin be?
Aferin abi iki saatte gelebildin.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Ben arabayı saklayıp geliyorum.
Hadi hadi tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Hadi hadi.
Ne oldu Ali abiye?
Ya şimdi sana oturup bütün hikayeyi en baştan mı anlatacağız abi ya? Ne olduysa oldu işte, Ali abi vuruldu.
Tamam tamam. Hadi götürün hemen yatırın içeriye.
Gürcan, ağzından kan geliyor.
Ali! Ali! Lütfen bir an önce müdahale edin.
Hadi hemen Allah aşkına, çabuk çabuk Allah aşkına hadi.
Götürün hemen, götürün! Beyler biraz açılın. Masayı rahatlatın da işimi yapayım. Siz kalabilirsiniz hanımefendi. Ali abinin şu anda size ihtiyacı var. Çok kan kaybetmiş. Acil kan vermemiz lazım. Ali abinin kan grubunu biliyor musunuz?
Benimkiyle aynı.
Benimkiyle de.
İyi. Hadi hemen şuraya geçin, birer torba kan verin.
Ee, kim alacak bizden kanları?
Bu alsın işte.
Yok, ben alamam.
Neymiş o?
Ben kan görünce bayılıyorum çünkü.
Ulan şehirde soymadık yer bırakmadınız. Her gün ne dolaplar çeviriyorsunuz. Sonra kan görmeye dayanamıyorsunuz, öyle mi?
Ya yok, kanı yerde görsem bir şey olmuyor da şırıngadan ve iğneden korkuyorum aslında.
Çocuklar yeter artık.
Ee, Ali abi kendine böyle çete elemanları seçerse bu hallere düşmesi normal tabii.
Lütfen boşa zaman harcamayalım. Ben ilk yardım eğitimi almıştım. Siz kurşunları çıkarmaya başlayın. Kanları ben alırım.
Tamam.
Hadi.
Kan torbaları şu dolapta. Alkollü pamuk ve flasterler de üst çekmecede.
Yardım edeyim.
Sen bunları al.
Aa.
Hah, bayıldı işte bizim azılı haydut.
Ya boş ver ya boş ver. Baygın kalsın. Ayıkken bir işe yaradığı yok zaten.
Ha.
Kollarınızı açın.
Kurşunlar çok derindeler. Çıkarmamız çok zor olacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.